Ofis bir mezar gibiydi. Floresan ışıkları altında masalar parlıyor, terk edilmiş duruyordu. Elif, klavyenin başında kamburlaşmış, tek başına kalmıştı. Teslim tarihleri yaklaşıyordu. Saatine baktı. Neredeyse gece yarısı. Gitme vakti. Elif eşyalarını topladı, topuklarının sesi sessizlikte yankılandı. Sırtından bir ürperti geçti. Aceleyle asansöre yöneldi, metal kapıları sert ışıklar altında parlıyordu. Hava ağır, boğucuydu. Aşağı düğmesine bastı. Hiçbir şey olmadı. Tekrar bastı, basılı tuttu. Yine hiçbir şey olmadı. Elif sabırsızlıkla içini çekti. Sonunda bir gıcırdama sesiyle asansör çalışmaya başladı. Varış zili ölüm çanı gibi yankılandı. Asansör kapıları açıldı. Boştu. Elif içeri girdi, bir tedirginlik dalgası onu sardı. İçerideki hava daha soğuk, durgundu. Zemin kat düğmesine bastı. Kapılar yavaşça kapandı, onu karanlığa gömdü. Bir anlık sessizlik, sonra bir sarsıntı. Asansör aniden sallandı, Elif'in dengesini bozdu. Kalbi göğsünde deli gibi atıyordu. Işıklar titredi, dans eden gölgeler oluşturdu. Asansör gıcırdayarak durdu. Elif telefonunu aradı, karanlıkta zayıf bir ışık. Arama düğmesine bastı, sinyal yok. Kapana kısılmıştı. Panik boğazını tırmaladı. Çığlık attı, sesi boğucu sessizlik tarafından yutuldu. Hafif bir fısıltı, zar zor duyulabilen tüylerini diken diken etti. Elif nefesini tuttu, dinlemeye çalıştı. Sessizlik. Sonra bir fısıltı daha, bu sefer daha yakın, kulağına bir nefes gibi. Etrafına döndü, karanlığı araştırdı. Gözleri duvardaki koyu bir lekeye takıldı, şekli apaçık ortadaydı. Bir el izi, kan kırmızısı. Elif'in nefesi kesildi. Yalnız değildi. Hava daha da soğudu, burnuna metalik bir kan kokusu doldu. Asansör tekrar sarsıldı, onu duvara fırlattı. Panik yükseldi, onu tüketmekle tehdit etti. Yere kaydı, sırtı soğuk metale yaslandı, gözleri dehşetle açıldı. Çok kötü bir şey oluyordu. Asansör hareket etmeye başladı, aşağı değil yukarı. Yavaşça, sorunsuzca, görünmez bir el tarafından yönlendiriliyormuş gibi. Elif dehşet içinde izledi, sesi boğazına takıldı.
Onu nereye götürüyordu? Sonra başladığı kadar hızlı bir şekilde hareket durdu. Sessizlik yeniden çöktü, ağır ve mutlak. Elif yerde büzülmüş halde kaldı, vücudu titriyordu. Hava şimdi farklıydı. Görünmez bir enerjiyle doluydu. Kapılar açıldı. Elif hareket etmedi, edemezdi. Dışarıdaki koridor boştu, karanlığa gömülmüştü. Tek ses, floresan ışıklarının hafif uğultusuydu. Ve sonra kayboldu. Asansör boştu, tek bir ayakkabı ve kalıcı bir korku kokusu dışında.